Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün sizlerle birlikte yine bir kitap önerisi, yani hem öneri hem yorum videosu çekeceğim. Yine aynı şeyi tekrar ediyor gibi olacağım ama sadece tek önermediğim kitap İsyan ve Tuzaktı. Bu aralar ben Reading Slump'a girdim gibi bir şey oldu. Çok fazla kitap okuyamıyordum. Sonra yeniden eski halime kavuştum ve dün bir gecede bir kitap bitirdim. Alkışa gerek yok, alkışa gerek yok. Neyse, bugünkü kitabımıza geçelim isterseniz çok fazla abartmadan. Bugünkü kitabımız Aşk Bir Zaman Meselesi. Ben bu kitabı okuyalı yaklaşık 2 ay oldu. Ama yine öbürkü kitap gibi arka planlarda kaldı ve ben bunu çekmeyi unuttum. Ama şu an çok güzel görünüyor. O yüzden bir anda aklıma geldi ve dedim ki neden çekmiyorum? İsterseniz kısaca konusundan bahsedelim. Şimdi ana karakterimiz olan Yade hikayenin başındayken daha yeni bir sevgilisinden ayrılmış oluyor. Ve böyle o ayrılırken çocuğun söylediği şeylerden dolayı özgüveni falan yerle bir yani kızın. Kendine artık güvenmiyor ya da ne bileyim kendine karşı artık kendi benliğini sevmiyor eskisi kadar. Ve yakında da bir balosu olacak ve baloya bu yüzden tek gitmesi gerekiyor artık bir sevgilisi olmadığı için. Bunun çıkmazındayken kardeşi Mahir'in arkadaşı Asaf ile karşı tanışıyor. Yani aslında tanışıyorlar önceden ama yeniden karşılaşıyorlar. Bu bir plan yapıyor bizim bu kızımız. Bu planı zaten sonra öğreneceğiz. Bu planın devamında gelen olayları okuyoruz. Yani bir planın içinde bir yalan söylüyor. Bu yalan çok fazla şeyi etkiliyor. Biz bunu okuyoruz. Şimdi benim yorumuma geçersek çok tatlı, naif, böyle eğlenceli bir kitaptı. Reading Slump'tan girdiğim için konuyu ondan devam ediyorum. Eğer Reading Slump'taysanız çıkartabilecek bir kitap. Çünkü eğlenceliydi yani. Okurken ben keyif aldım. Böyle çok fazla heyecanlı heyecanlı sayfalarını çevirmedim. Ne olacağı tahmin edilebilirdi. Ama tahmin etmeme rağmen bana eğlence veriyordu. Akıcıydı. Yani güzeldi. Bu arada şu şekilde ciltle ve kapağı bence aşırı tatlı. Ben zaten kapağından bakıp <laughs> almıştım. Kapağının dışındaki yer böyle ve yani bunun yapısı bir değişik. Sert ama böyle bir kadifemsi değişik bir yapısı var ya. Kadife değil bunun <laughs> tabiri de. Bilmiyorum. Ciltsizlerinden çıkıyor mu bilmiyorum ama bende ciltlisi var ve ciltlisinden şu şekilde bir kitap ayrıcı çıktı kare şeklinde. Üstünde de şey yazıyor. Bir şeyi arzulamak, hayal etmek ve ona sahip olamayacağını kabullenmek zamanla gerçekleşiyordu diyor. Yani yazarı bu arada Büşra Köprü. Ve ben beğendim yani. Size tavsiye ediyorum. Güzeldi, eğlenceliydi. Yani bunu Yade'nin ağzından okuyoruz bu arada. Erkek tarafından değil, Yade kız karakterin ağzından okuyoruz. Erkek karakteri ağzından okuduğumuz kitap dediğim gibi çok okumadım. Onun dışında buna sanırım söyleyecek başka bir yorumum yok. Çünkü güzel ve eğlenceliydi. Puan verecek olursam 5 üzerinden 3 veya 4 veririm. Çünkü 4 veremem, 3 vereyim. Çünkü 4 çok beğenmiş gibi oluyorum. Yani beğendim tabii ki de Öyle işte ya. Beğendim. Siz beğendim diye bakın. Şimdi kötülemiş gibi olmayayım. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla işte video gelmesini istiyorsanız <laughs> veya yorumlara yazabilirsiniz işte. <laughs> Yorumları. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hoşçakalın.